İyi günler arkadaşlar. Gunsmith kanalından ben Serdar Öz. Uzun bir aradan sonra bugün sizlerle buluşmamdaki en büyük neden canımın son derece sıkkın olması. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar, hepimizin başına gelen silah ruhsatı için sağlık raporu alırken illaki sıkıntı yaşamışsınızdır. Ben de size bir haftadan beridir uğraştığım raporda başıma gelenleri anlatacağım arkadaşlar. Son derece sinirliyim. Yarım saatten beridir bu ıssız yerde dağ başında atış yapıyorum. Sövüyorum. Biraz biraz konuşabilecek duruma geldim. Beni izleyen ablalarım, kardeşlerim olduğunu bildiğim için küfür etmeyeceğim. Kendimi tutacağım. Ama benim videomu sonuna kadar izlemeden bana ön yargılı bir şekilde davranmayın arkadaşlar. Lütfen. 2 aydır Alo 182'den silah ruhsatı için, heyet raporu için randevu bakıyorum. Her gün bakıyorum. Yok, yok, yok. Neyse, 2 ay sonra o altın randevuyu buldum. 15-20 gün sonraya verdiler randevuyu zaten. Randevu günü geldi. 20 Mayıs pazartesi aracımla atladım gittim. Neresi diye sormayın, deme gerek yok. Zaten beni tanıyanlar, bilenler nereli olduğumu biliyor. Saat 8'de hastanede oldum. Sıranın gelmesini, form doldurma, ücret yatırma falan filan derken saat 10.30 oldu. Sonra doktorlara gezeceksin dediler. Tamam dedik. Dediler önce gel cerrahi görecek. Eyvallah. İyi dedik, biz de ondan başlayalım. Sonra demezler mi? Bugün genel cerrahi yok. Yarın gelin. Eyvallah. <clears throat> Salı günü sabah tekrar gittim. Genel cerrahiden başladım. Kapılardaki kuyruklara girip bekledikten sonra göz, nöroloji, kulak burun boğaz, ortopedi derken geldik psikiyatriye. Beni önce psikoloğa gönderdi psikiyatrist. Psikolog 520 küsür soru olan bir kağıt verdi. Bunu doldur gel dedi. Tam 2 saat sürdü. Artık gözlerim bulanıklaştı. Beynim sulandı okumaktan. Tabii kimi sivri zekalılar bir paket sigaraya başkalarına doldurtmuş olabilirler o formları. Olabilir mi? Olabilir. Bilemem. 520 küsür soruyu cevapladım, kağıdı psikoloğa verdim. Perşembe öğleden sonra gel sonucu al, psikiyatriye götür dediler. Eyvallah. Daha sonra şu an salı gündeyiz yalnız. Psikiyatri benden ayrıca <clears throat> idrar tahlili istedi arkadaşlar. Uyuşturucu için. Onun için de çarşamba günü sabah 11'de Korucuk'ta amatem binasında idrar tahlili vereceksin dediler. Tamam.
Çarşamba sabah Korucuk Amatem'e gittim. Nezaretçi görevli eşliğinde idrar numunemi verdim. Yani nezaretçi izlerken çişimi kaba yaptım. Yarın sonuçlar doktorunuzun ekranında çıkar dediler. Ömrü hayatımda bana göre en utanç verici olaylardan biri diyebilirim arkadaşlar. Videomun tamamını izlemeden bana ön yargılı olmayın lütfen. Birilerinin makatı yiyorsa gitsinler sınır kapılarına koysunlar o şartları. Ülke yol geçenine döndü. Sınırdan aldıkları mülteciler de bu işlemleri yapsınlar da göreyim, adam diyeyim, helal diyeyim. Nerede? Neyse, devam edelim. Perşembe günü sabahtan gittim. Psikoloğun raporuyla psikiyatriye gittim. Ama uyuşturucu tahlil sonucum çıkmadığı için yarına, yani cumaya kaldı. Kızmaya gerek yok. Şunun şurasında cumaya ne kaldı ki? Neyse, cuma sabah psikiyatriden de okey aldık. Raporu teslim edeceğim. Demezler mi ki senin KBB yani kulak burun boğaz doktoru sisteme işlememiş. Dedim aha işte kaşesi, imzası, yazısı yapmış işte, ne olacak? Paşam git işlet dediler. Gittim. Dedikleri doktor yok bugün. Pazartesi gelecek dediler. Dedim çocuk mu? <clears throat> Dedim çocuk mu var karşınızda? Kaşa vurmuş, doldurmuş ama sisteme işlememiş işte, unutmuş işte. Dediler ki odyolo, yani bu kabinli oda var ya, kulak testi yaptıkları, onu senden istemiştir. İstemeyi unutmuştur veya sen anlamamışsınız dediler. Sübhanallah. Neyse ver dedim, hazırla odyoloğun kağıdını. Gittim kulak testini de yaptırıp sisteme işlettim ve gidip rapor bölümüne bıraktım. Öğleden sonra saat 2'de gel heyete gireceksin dediler. <clears throat> Ben de tamam dedim. Oh tabii her gün gittim, her gün git gel. Her gittiğim gün gününden oldum. Bu arada 5 dakika gözükse bile bir günün gidiyor her gittiğim gün, onu söyleyeyim. Bu arada <clears throat> arkadaşlar o kadar kızgınım ki ya, boğazım düğümleniyor. Bu arada toplam aracımla git gel en az 500 kilometre yol, 3000 küsür lira hastane masrafı, 500 küsür lira otopark ücreti, 1500 liradan fazla yakıt masrafım oldu. Bunlar önemli değil ama söylemek için söylüyorum. Hadi <clears throat> sen işinden gücünden böyle her gün izin al da bir haftada adamı ne yaparlar? Kapının önüne koyarlar değil mi arkadaşlar? Neyse saat 2 oldu. Heyete girmeye başladılar. Saat 2.30 oldu. Bir doktor eksik olduğu için 5 kişinin raporu pazartesi 1.30'a kaldı dediler. 5. isim de kim desinler arkadaşlar? Serdar Öz demez mi? Benim artık balatalar sıyırdı. Duman atmaya başladım. Şu anda cuma, 2 saat oldu hastaneden çıktım. Artık pazartesi 1.30'da heyete gireceğim. İnşallah maşallah bir aksilik olmazsa. Beni eleştiren arkadaşlar oluyor.
Yok öyle silah tutulmaz, yok öyle ateş edilmez, yok öyle olmaz, yok böyle olmaz. Eleştirmek mi istiyorsunuz arkadaşlar? Bunları eleştirin ya. Milleti ruhsatsız silah kim teşvik ediyor belli. Ben taşıma ruhsatlı silahımı rahatlıkla belime koyarak gezebilirken sen niye bu taşıma ruhsatını alamıyorsun? Onu eleştir kardeşim. Sen terörist misin? Değilsin. Senin bireysel silahlanma hakkın yok mu? Bilmiyorum, var mı yok mu? Siz karar verin. Bulundurma ruhsatlı tabancanı 40 yılda bir atış yapacağım diye köye giderken ecel terleri döken kim? Bunlarla gel kardeşim bana. Bunları eleştirin ya. Bizim gibi silah sever, bilinçli, bilgili insanları da havaya ateş eden magandalar yüzünden bizleri de ön yargıyla maganda gözüyle bakıyor artık yani. Herkes bize maganda gözüyle bakıyor artık ya. Çok merak ediyorum arkadaşlar. İstanbul'da Iraklı şahıs tarafından şehit edilen, öğretmeni öldüren, katleden şerefsize bize yaptıkları testlerin hangi birini yaptılar ya? Eleştiri mi yapmak istiyorsun? Al eleştir kardeşim. Dibine kadar eleştir ya. Eleştir bir kadar eleştir ya. Bunlarla gel bana kardeşim. Böyle eleştir ya. Benim motorum hala da soğumadı arkadaşlar. Deşarj olmam lazım. Ben atışa devam ediyorum. Size hayırlı günler diliyorum.